Aşağıda verilen tablonun her bir karesinde birden dokuza kadar olan rakamlardan farklı bir tanesi yazılacaktır. Tablonun sağında bulunan sayılar o sağdaki sayıların çarpımına, yani şu üç sayının çarpımı şuna eşit olacak. Aynı şekilde tablonun e, altında bulunan sayılar da üstünde bulunan sayıların çarpımı. Yani şuradaki üç sayının çarpımı yirmi yediye eşit olacak şeklinde verilmiş. Evet, bakalım. Şimdi burada biraz çarpanları iyi bilmemiz gerekiyor. Bakalım şuraya. yüz kırk sayısı için bir kere on dört sayısı için ne lazım bize? iki lazım. iki, yedi, on dört olacak ve bir lazım. Şimdi buraya iki yazarsam yirmi yedinin içinde iki olmadığına göre ikinin demek ki buraya geleceğini biliyorum. bir de buraya gelecek. Böylece ne olmuş oldu? bir, iki, yedi bitti. Hatta buraya bir yazalım. bir, iki, üç sayıları eleyerekten gitsek daha iyi olur bizim açımızdan. En azından kalanları bilmiş oluruz. sekiz, dokuz. Evet, bir, iki, yedi elenmiş oldular. Şuraya baktığımız zaman neyi görüyoruz? yirmi yedi olması için kalan sayının burada üç ve dokuz şansı var. dokuz ile herhangi bir sayının çarpımı yirmi yedi etmeyeceğine göre dokuzu buraya yazmak zorundayız. üçü de nereye yazmak zorundayız? Şuraya yazmak zorundayız. Evet, üç ve dokuz da gitti. Elenmiş oldu bunlar da. yüz kırk elde etmek için yirmi ihtiyacımız var. Ne kalıyor o zaman? dört ve beş kalıyor geriye. Şimdi buraya dört yazarsak on iki olur. E, on lazım buraya. on da yazamayacağımıza göre demek ki buraya dört yazmayacağız. Buraya ne yazmamız gerekiyor? beş yazmamız gerekiyor. O zaman dördü de şuraya yazmamız gerekiyor. dört ve beş de böylece elenmiş oldular. Ne kaldı geriye? Sadece sekiz mi kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. altıyı da yazmamışız. altı ve sekiz kaldı geriye. Sadece altı ve sekiz kaldı. Zaten ne geleceği belli. üç, beş daha on beş. on beş, sekizi çarparsak yüz yirmi yapar. sekiz de gitmiş oldu. Buraya da altı kalmış oldu. Evet, bakalım. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört çarpı dokuz bize A'yı verecek. Yazalım şöyle. A dokuz çarpı dört çarpı altı. B'de ne olmuş oluyor? altı çarpı iki çarpı sekiz. otuz altı çarpı altı. Hemen çarpalım. iki yüz on altı yapmış olur. on iki çarpı sekiz doksan altı yapmış olur. Topladığımız zaman bunları evet üç yüz on iki olarak doğru cevabı bulmuş oluruz.